Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine karşınızdadır. Arkadaşlar, Emanet dizisinde Yaman ve Seher aşkı alevlenmeye başladı. Birbirinden güzel iki sevgili aşk yaşamaya başladı ve herkesi hayran bıraktı. Ama Seher'in Yaman'ı kıskanması hala devam etmektedir. Yaman iş yapmaktadır. Seher ise kıskanmaya devam ediyor. Bir yandan da Zühal'ın Seher'i kıskandırması her, her seferinde Seher'in gözleri Yaman'la Elan'ı bir arada gördükte kıskançlıktan deviriyor arkadaşlar. Yaman ve Seher evliliği hazırlıkları başladı. Seher'i görünce Yaman'ın gözleri döndü arkadaşlar. Güzelliği karşısında dili tutuldu. Bizden bu kadar.